Kim tatlıya gidiyor?
Şu anda tatlıya giden görmedim.
Orada krema var, tereyağı var.
Safanur'da ne var? Sanki o tatlıya mı gidiyor? Bilmiyorum. Sanki
Hindistan cevizi sütü var, tereyağı var, parmesan var.
Geleyim mi?
Gel gel.
Tahsin fazla getir.
Tahsin sen bir çuval alalım.
Ceplerini doldur da gel.
Fındıkla ne yakışır? Bunları düşünün. Tabii ki tatlı yapabilirsiniz, tuzlu yapabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın kahramanınız fındık olsun.
Krema burada mı?
Biraz fazla verin şimdi.
Lütfen yere ürün dökmeyelim. Dökerseniz biliyorsunuz yarışma başladıktan sonra temizletiyoruz. Dikkatli olalım.
Mustafa bence kesinlikle yemek yapar diye düşünüyorum.
Avokado. Milhan bir şeyler yapacak.
Milhan iyi gidiyor gibi. Yani aldığı ürünler.
Tahsin es geçti burayı.
Tamam orada beraber vereyim mi?
Alayım oradan alayım o zaman.
Mi canım? Tam dedikoduluk malzeme geldi bize. Sabah kadar ye konuş.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Hurma arıyorum.
dur dur.
Pardon.
üç, iki, bir. Bırakalım artık arkadaşlar. Kolay gelsin.
Safa Nur.
Dedim sana değil mi?
Melba yapacak.
Yapabilirsem.
Melba. Yaparsın.
Üç, iki, bir, başlayın.
Müthiş bir kaplama malzemesi değil mi şefim?
Abi, tabii abi, kaplama malzemesi.
Çok iyi unu oluyor.
Tabii tatlıya yakışıyor, tuzluya yakışıyor, aroması yüksek. Ondan sonra hem kaplama malzemesi.
Tuz oranı da bayağı düşük mü?
Evet Safanur, bir kez daha buradayız.
Evet şefim. Bugün böyle e, aklımda bir tarif vardı. Ve uzun zamandır yapmak istediğim bir tarifti. Her ne kadar Tahsin'le birbirimizle dalga geçsek de ben pastacı değilim bilmem ne diye. Bugün biraz tatlı çalışmak istedim.
Aa evet, tatlı malzemelerim var.
Evet. Böyle hafif Fransız pastacılığı. Tatlı tatlı oynayacağım bakalım. Çıkarsa ne çıkarsa bahtımıza diyerekten.
Ciğer ve fındık.
Evet şef.
Şaşırt bizi Şükrü.
Bütün amacı o.
Kaplama olarak mı kullanacaksın?
Ya birkaç yerde farklı şekilde kullanacağım. Bunun içinde patatesin de olduğu trüf yağlı, ciğerli bir kıtır yapmayı düşünüyorum.
Sevgili Ateş.
Merhaba şef.
Nasıl gidiyor?
İyi şefim, güzel gidiyor. Fındık ayıklıyorum.
Et yapacaksın galiba.
Evet şefim, et yapacağım. Aslında yulaf almak istemiştim. Güzel oluyor fındıkla. Ee, güzel sütle haşlayıp öyle püre yapmayı düşünüyordum. Ama onun yerine sonradan elime gelen siyah pirinci aldım. Hiç yapmadım. İnşallah siyah pirinçle de güzel bir şey yaparım.
Nasıl düştün buralara Mihan?
Ee, şefim.
Ha?
Herkes düşüyor bir gün buraya.
Ne yapacaksın bize?
Fine bir tabak. Fine'ı sev- severim hep.
Biz de severiz. En büyük sıkıntı ne biliyor musun?
Ne şefim?
Bazen fine dining tabaklarda kırk dakikada otuz dakikalık yemek yapıyorsunuz. O bizi rahatsız ediyor. Eğer fine dining çalışıyorsan mutlaka kırk dakikada kırk dakikalık, kırk beş dakikalık bir yemek yapman lazım.
Evet.
Ona dikkat et, oldu mu?
Tamam, tamam şefim.
Yani sadece ve sadece ürün değil, emeği de göster. Ülke emek olduğu şeyi de göster. Ve iyi anlatman lazım. Mustafa, yaratıcılık deyince önce gidiyorsun bonfile alıyorsun, ondan sonra yaratıcılığa başlıyorsun gibi geliyor bana. Doğru bir teşhis mi?
Bugün çok karambole yakalandım. Aslında bonfileyi almak istiyordum. O yüzden aldım bonfileyi. Tatlı çalışmak istemiyorum şef. E, tatlıda e, kendimi veremiyorum çünkü tatlıya. Tatlı bilgim de yani diğer ürünlerle kıyaslarsak çok az.
Hı hı.
Şu an yine bir şeyler deneyeceğim. Aklıma fındığı ayıklarken birkaç ürün geldi. Öyle kullanmayı düşünüyorum.
Senin son anda ama genelde hep son anda geliyor.
Evet, bir şeye e, çalışıp gelmek istemiyorum şef.
Net başlamıyorsun genelde şeylere.
Çünkü çalışıp geldiğin zaman yaratıcılık olmuyor yani o aslında.
Ha.
Yani ödev gibi, ders çalışmış gibi oluyor. Ben de burada kendimi de görmek istiyorum. Çok riskli bir hareket. Tutturamıyorum. Tutturursam zaten gol olur.
Çok fazla protein kullanmanın en büyük riski ana ürünün fındık olduğunu unutuyor insan bazen.
Evet. Şey burada doğru.
Bonfileyi çok öne çıkarmaman lazım.
Burada bir tadım menüsü tabağı hazırlayacağım.
Çok güzel.
Aklımda o var yani şu an.
Ama hepsi lezzetlerin birbiriyle birleşmesi önemli.
Evet şef.